Yeniden PKK adını kullanmaya ve terör faaliyetlerinde artmaya başladı. O süreçte de PKK'nın silah bırakma kararına, hatta 2002'de olduğu gibi kendini feshetmesine büyük bir önem atfedilmişti. Ancak kendisine siyasi kimlik edinmeye çalışan PKK terör örgütünün o kararları arasında Irak'ta PÇDK, İran'da PJAK ve Suriye'de PYD örgütsel uzantılarının kuruluşu ilan edilmişti. 2002-2005 arasında isim değişiklikleriyle yeniden yapılanma çalışması olarak geçiren, 2005'te yeniden PKK adını kullanan terör örgütü bugün de benzer taktiklere başvurabilir. Ancak bugün 1 Ekim'den bu yana yürütülen girişimlerin adı devletin inisiyatifi, yani herhangi bir pazarlık ve şart yok. Çünkü teröre karşı mücadelesini kazanmış bir Türkiye var artık. Ayrıca Türkiye'nin etkili olduğu bölgesel gelişmeler, uluslararası konjüktür terör örgütünün aleyhine. ABD bile desteğini azaltırken arkasında sadece İsrail'in ve İran'ın desteği PKK'ya ayakta tutmaya yetmeyecek. Artık ideolojik ve toplumsal bir karşılığı kalmayan PKK terör örgütünün kendisini feshetmesi ve silah bırakmasından başka çaresi yok. Buna PKK'ya bağlı tüm yapılar dahil. Sadece PKK'nın değil, Irak, İran ve Suriye'deki yapılanmalarında lağvedilmesi, hatta kent yapılanmalarının tasfiye edilmesi gerekiyor. PKK beklenen kararı açıklasa, uygulayıp uygulamayacağı çok yakında takip edilecek. Çünkü özellikle 15 Temmuz 2016 FETÖ darbe girişiminden sonra Türkiye'nin terörle mücadelesindeki kararlılıkla kendisini gösterdi. PKK nefes alamaz hale geldi. Arkasındaki ABD ve İsrail ve İran desteği ise ideolojik ve toplumsal zemini kaybeden PKK'yı ayakta tutmaya yetmiyor. Şimdi sıra Irak, Suriye ve İran'daki ve Avrupa'daki yapılanmasında. Türkiye'deki siyasi uzantısı da bunu görüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan Diyarbakır'daki son konuşmasında temel hedefin ne olduğunu çok açık ifade etmişti. Son dönemde gerçekleşen çalışmaların tek amacı vardır: terör örgütünün kendisini feshetmesi, silahlarını kayıtsız şartsız teslim etmesi, örgütün siyaset üzerindeki vasiyetinin tamamen kaldırılması, bölücü örgütün baskısıyla, dolayısıyla bir Türkiye Partisi olma vasfını kazanamayan siyasi yapıya bu yönde kendini geliştirme fırsatı verilmesi, bölgemizde artan çatışmalar karşısında iç cephemizin güçlendirilmesi. Bu Kürt kardeşlerimizle ilgili bir konu da değildir. Sadece terör örgütünün tasfiye edilmesiyle sınırlı.